Bak benim idealimdeki Mahşer'in dört altılısı kimdir? Dört altlısı kimdir biliyor musun mahşerin? En kralınla iddiaya girerim öyle bir şey olsa. O da ne biliyor musunuz? Aykut Kocaman, İsmail Kartal, Emre Belözoğlu, Volkan Demirel. Dördü beraber teknik kadroda. Bak en kralına 10 avans veririm bak. 10 puan avans veririm. Ama bu benim istememle olmuyor. Şimdi Fenerbahçe'nin bir başkan seçimi var. Bu benim istememle olmuyor. Başkanı ben tayin etmiyorum. Ben sadece size yorumlarımı yapıyorum. Bu listelere göre, mevcut kongre düzenine göre, mevcut medya düzenine göre, mevcut sosyal medya üzerine göre. Bak şu anda sevgili dostlar, sosyal medyaya göre bence Saadettin Bey başkan. Doğru mu? Benim sosyal medyada gördüğüm Sayın Saadettin Bey'in zorlanmadan bu seçimi kazanacağı, ama öyle olmuyor.
Aynen abi.